Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine iki deste seçmelik bir açılım yapacağız. Konusu aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor, ne hissediyor olacak. İlk destemiz, ikinci destemiz. Başlayalım. Birinci destemi dinleyenlerin aklındaki kişi onlar için ne düşünüyor, ne hissediyor? Peki, aklınızdaki kişi size bir şey söylemek istese ne söylerdi? Aklınızdaki kişi sizin için ne söyler? Aklınızdaki kişi sizin için ne söyler?
Evet. Bu kişi size ne hissediyor diye baktığımızda size adaletli olmaya çalışan, hani sizi aile gibi gören, ailenizmiş gibi oldukça sizi gündemine alan, sizle aile kurma isteğinde bulunan, hani yuva kurma düşüncesinde olan, sizi aile gibi gören bir karşı taraf var. Bu kişi diyor ki, karşımdaki kişiye karşı adaletli olmalıyım. Yani size karşı haksızlığın farkına varıyorum. Bir yanlışım olmaması için çabalıyorum. Ve bu kişi arkadaşlar size çok güven duyuyor aynı zamanda. Size çekinmeden, korkmadan, kuşku duymadan inanıyor. Sadakatli hissediyor size karşı. Hem de sizin ilişkilerinizde güvenilir ve güven konusunda hassasiyetli olduğunuzu düşünüyor bu arkadaş. Ve de size karşı kontrollü olma düşüncesinde bu arkadaş. Hani yavaş adımlarla ilerleyeyim ama düzgün bir ilişkimiz olsun, net olsun. Düşüncelerinde ve atılan adımlarında sürekli denetleme, sizi kırmamaya, incitmemeye çalışan bir arkadaş ve endişe üzerine bilinmemezliğin, bunu da kontrol altına tutmaya çalışıyor bu arkadaş. Yanılsama. Ve bu arkadaşımız bazı yanlışları ya da gerçek gibi görünen durumları gerçek sanıyor olabilir sizinle alakalı. Başka yerlerden fikir ve haber alıyor olabilir. Onlara inanıyor olabilir. Ayrıysanız yeni bir ilişki yaptığınızı söylemiş olabilirler. Veyahut da zaten bir ilişkideyseniz şu anda tanıdıklarınızdan sizinle alakalı bilgiler duyuyor olabilir. Bunlar konusunda yanılıyor olabilir bu insan. Hani gerçek olmayan şeyler anlatılıyor olabilir ona. Sizin Bazı huylarınız olmayan huylarınızı var gibi sanıyor olabilir. Peki bu kişi size ne söylemek ister dediğimizde diyor ki o diyor hani çok dua eden bir insan olabilir. Manevi yönünüz kuvvetli olabilir. Çocuk gibi diyor. Hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek, masumsunuz diyor sizin için. Ama diyor ki bazen de çok kararsız, hani belirsiz. Kontrol o yüzden elinde tutmaya çalışıyor. Bir anda hani gidebilen bir özelliğiniz olabilir. Bir anda bir ilişkiyi bitirebilen bir özelliğiniz olabilir. Çok değişken diyor. Kararsız. İkizler burcu olabilirsiniz. Terazi olabilirsiniz. <laughs> Fakat arkadaşımız ama çok fazla aileye ve güvene düşkünlüğünden hani tam bir Oğlak burcu. Yengeç de olabilir bu arkadaş. Adaletli çünkü. Adalet zaten terazinin temasıdır bu arada. Savruluyor diyor bazen. Kararsız kalıyor. Ama diyor ki bu arkadaş sizin için kavuşmak istiyor ya da kavuşmak istiyorum. Bu ilişkiye yeniden başlamak, yeniden canlanmasını istiyor. Eğer eskisi gibi değilseniz eskisi gibi yeniden canlandırmak istiyor bu hayatı, sizinle olan aşkı. Diyor ki geçmişi de özlüyorum bir yandan. İlk zamanları özlüyor. Ayrıysanız zaten ilişkideki olduğunuz hali özlüyor. Ve diyor ki kendini fark ediyor şu an. Sessizce içsel dünyasına yöneliyor. Kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek. Kendinin farkında varıyor en çok. Belki hani bazen felsefik düşünceleriniz olabilir ve hani bu huyunuzu seviyor olabilir bu arkadaşımız. Dünya hakkındaki, gelecek hakkındaki, akan hayat hakkındaki bilgilerinizi ve merakınızı seviyor olabilir bu arkadaşımız. Konuşmalarınızı, verdiğiniz fikirler varsa onu, yeni fikirlerinizi, keşiflerinizi seviyor bu arkadaş.
Sizinle alakalı böyle söylüyor. Ona diyor adaletli ve aile gibi gördüğüm duygularım var, güvenim var. Bazı şeyleri de kontrol altına almak istiyorum. Bu ilişkiyi sahiplenmek istiyorum. Karşı tarafı bir yandan ciddiye gitsin istiyor. Aile kurmak istiyor. Ama yanılsamadayım. Sizi ilişkiniz şu anda bile devam ediyorsa bazı konularda yanlış şeyler biliyor hakkınızda bu arkadaş. Ama yine de size güveniyor. Hani böyleydi. İlk deste. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videolarımın devamı için beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Çokça sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. İlk deste. İkinci deste hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi hakkınızda ne hissediyor, ne düşünüyor? Niyet ettim bakmaya. Kişi hakkınızda ne hissediyor, ne düşünüyor? Peki size ne söylemek ister? Sizinle alakalı size ne söylemek ister? Bu kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi. Af. Kusura bakmayın. Kamera kaydı. Yani elim çarptı.
Bu ilişkiye ne hissediyor diye baktığımızda bu arkadaşımız bağımlılıkları olan, hani size ne söylemek ister diye baktığımızda engellerim var diyor. Bitmek bilmeyen bağımlılıklarım var. Belki alkol, sigara, bu tarz bağımlılıkları olan bir insan olabilir. İstese bile adım atamıyor bu insan diyor size. Erteliyor sürekli. Zaman kazanma, süreci uzatma. Bu insanla hani ayrılık durumunuz olabilir. İlişkinizi bekletmeye almış olabilirsiniz. Daha çok burada bitmiş bir ilişki çıkıyor. Eğer uyumlanmadıysanız ilk desteği izleyebilirsiniz. Bitmiş ilişkisi olanlar için devam edeyim. Aklınızdaki kişi bu ilişkiye dair çok fazla kaygılı, kötü bir sonuç ihtimaline karşı üzüntülü ve endişeli. Size gelmek istiyor ama bir yandan çaresiz. Affetmeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Bırakamadığı hani çok fazla sorumluluğu olabilir, yükü olabilir. Veya ailesi istemiyorsa bu ilişkiyi, aileniz istemiyorsa bunlara nasıl baş edebileceğini düşündüğü için stresli ve kaygılı. Kapanma ve kısılma. Hani kafeste hissediyor olabilir bu arkadaş kendini. Zihni ve düşüncelerinde hapis. Dar bir bakış açısından bakıyor. Kendini kapatıyor bu ilişkiye karşı. Biraz da hani kurnazlık yapmış bu arkadaş. Aldatma, aldatılmak, hani arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durumu keskin zeka ve açgözlülükle gerçekmiş gibi yansıtmış olabilir. Hani sizi kıskandırmak amaçlı aldatmış gibi veya da başka birileriyle bir ilişkiye başlamış gibi davranmış olabilir. Veya da size direkt aldatarak, arkanızdan iş çevirerek kötü durumlara, mutsuzluğa sürüklemiş olabilir. Şu anda da bu kurnazlığının bedelini ödüyor. Diyor ki sizin için dağ gibi. Hani Onunla olan ilişkimiz şu anda güncelde o kadar engelli ki, o kadar güçlüklü ki, çözülecek olan o kadar durum var ki, o da çok zor bir insan diyor sizin için. Çok zorsun. Hani sınırların çok. Zaten yapmışsın yapacağını. Ama hep sizi suça atıyor yani. Çözüm arayışında olmanızı istiyor. Hani sizin de bir ilişkiye dair adımınız olsa bu kişi belki çözebiliriz diyor. Bu mevzuyu çözüme kavuştururuz, bu barışmayı sağlayabiliriz diyor. Ama diyor benim sürekli engellerim var. İsteklerim ve arzularım hani çok fazla. Başka bir duruma veya başka bir olaya, kişiye veya da hani size karşı da bağımlılığı olsa da her ne kadar başka durumlara da var. O yüzden kendini geri tutuyor. Yani şuradaki çaresizlikten. Yani yine de sizi düşünmeden edemiyor. Fiziksel ve psikolojik olarak acı çekiyor. Siz de bu durumda olduğunuzu düşünüyor olabilir. Sizin de özgüveninizi kırmış olabilir eğer ihanet ederek gittiyse. Bu duruma gerçekten sizin de psikolojiniz bozulmuş olabilir ve siz de şu anda hani üzgün hissettiğinizi düşünüyor olabilir. Bu duruma karşı vicdan azabı çekiyor olabilir kişi. Ama diyor ki o çok şifacıydı. O çok hani iyiydi hayatıma karşı. İyi düşünceleri vardı. Beni de olumlu yönde etkiliyordu ama ben kaybettim diyor. Ve de diyor ki sizin için bir iyileşme döneminde şu an. Hani beni geçmişe gömüyor. Kendisi ise bu ilişkideki tatsızlıkları unutmaya çalışıyor. Belki de başka ilişkilere yöneliyor diyor sizin için arkadaşlar. Sizin için de bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın videolarımın devamı için. İyi akşamlar, hoşça kalın.